Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam adresten Mayıs kargomu açacağız. Aslında evet, Haziran ayındayız ama ben bir ay sipariş veremediğim için şu anda verdim ve hani bunu Mayıs kargosu olarak adlandırıyorum. Şimdi hiç bekletmeden açılımına geçelim. Bu sefer kutumuz bayağı büyük. Yani hiç bu kadar büyük olmamıştı ve ağır. Neler aldığıma beraber bakalım. Hadi o zaman açılımına geçelim. Şu anda küçük paketimizi kargomuzun içinden çıkarttım. Ve şimdi bunu beraber açacağız. İçinde kitaplarımız var. Evet. Beni çok güzel bir şey karşıladı şu anda. Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Veya aynen kutu setleri sonra saklayalım. Arkadaşlar öncelikle hediye kitapla başlamak istiyorum. Hep Yek diye bir kitap gelmiş. Gördüğünüz gibi. Her kargoya böyle koyuyorlar bir tane. Bu şekilde. Bunları biriktiriyorum ben de. Konusu hakkında bir fikrim yok. Yani direkt kitap hakkında bir fikrim yok. O yüzden yorum yapmayacağım çok fazla. Ondan sonra arkadaşlar benim göz bebeğim Bülbül Kapanı 2 geldi. Şöyle göstereyim, metalik kapak. Bu kapak tasarımı efsane olmuş bu arada. Ephesus yine harikalar yaratmış. Yan boyamalı aldım. Çok hoşuma gitti çünkü. Size hemen göstereceğim. Şu şekilde güllü ve künyeli bir yan boyaması var. Şöyle bir ayraç çıkıyor. Galiba bu Ahuzar'ın gözü. Evet. İlk kitapta da atının gözü vardı ama ben onu çok fazla anlamamıştım. <laughs> Niye anlamadım bilmiyorum. Posterini hiçbir yerde görmemiştim. Şimdi ilk defa sizle inceleyeceğim. Efsane bir şey olmuş bu arada. Ahuzar'ın sırtındaki dövme detayına kadar çok güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Ve şu an yani Bülbül Kapanı birden daha kalın bir kitap bu. İçine bakalım arkadaşlar. İçi aynı kırmızı şeklinde. Görseli, iç görseli de bu şekilde. Yayla evi. Bunları birkaç kişi de görmüştüm aslında. Bülbül Kapanı'nın incelemesini. Şimdi gelelim bir diğer kitabımıza. Eskiden Kayıp Yansıma arkadaşlar. Aslında bu da yeni çıktı sayılır ama bir süredir piyasada ve ben arkadaşımın bahanesiyle aldım. Yani ekleyeyim dedim. Ama Dilara'yı gerçekten çok seviyorum, yazım dilini falan. Kitabın içi bu şekilde. Wattpad'de yayınlandığı zaman ilk iki bölümünü okumuştum. Sonra bırakmıştım.
Kalın bir kitap bu da arkadaşlar. Şu kapağındaki detaylara özellikle bayıldım. Arkadaki kuş, piyano falan. Elbette ki anlamları var ve umarım bu mutlu sonla bitmiyordur. Şöyle bir ayrıcımız. Posterine geçelim. Böyle bir posterimiz var. Sesim bir tık kötü bu arada. Kusura bakmayın. Şimdi yine çok güzel bir kitapla devam ediyoruz. Yabancı bir, nasıl diyeyim size, rom-com değil de böyle hani popüler bir kitap, çeviri bir kitap. Yanlış Numara, Lapis Yayınlarından. Bunu çok fazla görüyordum senenin başından beri. Editleri olsun, işte atıyorum kitabın açılımı olsun. Ve bu bir işaret deyip kitabı aldım bu ayki alışverişimde. Çok güzel bir metalik kapağı var. Mavi ve gri tonları. Kelebek var burada. Hokey taşı var. Bir yazıyor şurada. Galiba spor romantizmi. Hiç okumadım. The Packing serisi yazıyor burada. İçi aynı şekilde. Yani bu kitaba hem güzel yorumlar gelmişti hem kötü yorumlar gelmişti. Ben de daha çok meraklandım. Hani ben acaba nasıl şey yapacağım diye. Yorumlayacağım kitabı diye. Ayrıca çok güzel arkadaşlar. Çok güzel olmuş bu arada. Bayıldım. Böyle. İlk yani bu kargodan okuyacağım ilk kitap olabilir. Şu anda ona henüz karar vermedim ama bunu düşünüyorum. Merak ettiğim, en sevdiğim yazarın devam kitabı Saka ve Sanri 2. Şöyle göstereyim. Bunu da yan boyamalı tercih ettim. Bu şekilde. Mor detayları çok güzel. Şöyle kristal parlıyor. Şu an flaşım yok. Sıkıntı çekiyorum bir tık. İçi yine mor. Yani bana ithafen hazırlanmış bir kitap. Şöyle. Yani bu kitapta olaylar biraz daha açılacak diye umuyorum. Yan boyamasının kalitesini biraz daha yüksek beklerdim ama yine de güzel olmuş. Posterine, ayracına bakalım beraber. Ayracı aynı tasarım gibi ama yine farklılıklar var elbette ki. Birçok kişi bunu aynı sanmış ama aynı değil. Sonra posterine gelecek olursak. Posteri beni benden aldı bu arada. Bige ile Karun ama ortası yıldırımmış, bir an şey sandım.
Nasıl desem, hasar gördü sandım ama yıldırımmış. Bu şekilde. Bu kitabımız da yine bir tık daha kalın duruyor. Ama severek okuyacağımdan eminim. Çünkü Saka ve Sanri serisini de çok severek bitirdim. Hızlıca okuduğum bir seriydi ki zaten ben Maral'ın yazdığı bütün her şeyi okuyabilirim. Çünkü en sevdiğim yazar. Şimdi bir Dark Romance'la devam etmek istiyorum. Hiç Dark Romance okumadım diyemem. Bir tane okudum. O da çok kötüydü yani, hiç beğenmedim. Ve bu yazarı da çok merak ediyordum. Rina Kent. Canavarımın Kanı. Bunun da editlerini çok görüyordum. İşte kılık değiştirip orduya katılan bir kadın karakter. Böyle komik editleri falan çıkıyordu. Hani böyle eğlenceli bir kitaba benziyordu. Bir tık daha hani böyle dark havası vardı. Hani o karanlık şey. Buradan mermileri falan görebilirsiniz. Ki zaten direkt hani asker ordu temalı olduğunu görünce kondum kitaba. Ama bir ayrıcı bekle yani yok mu? Aa. Ren yayından da ilk kitabım olacak galiba, evet. Bu böyle. Bayağı çiçekler, taç falan bayıldım. Bu da yine bir seri olacak galiba. Böyle. Hatta Canavar Üçlemesi birinci kitap. Üçlemesi dediği için zaten 3 kitap olacak kesin. Ve uzun zamandır almak istediğim bir kitapla devam ediyoruz. Serçeler Ağladığında. Bu kitabın kapak tasarımına ayrı bir aşık oldum. Şurada gördüğünüz gibi serçe, yılan ve elma. Kılıç var burada. Yani Epsilon detayları çok güzel işlemiş. Beyza'nın dilini de çok seviyorum cidden ve hani merak ettim. Direkt kondum kitaba. Şöyle bir iç kapağımız var. Cildimiz. İçindeki poster ve ayrıcımıza bakalım. Şöyle bir ayraç karşılıyor bizi. Bu şekilde. Posterimiz efsane. Şöyle göstereyim. Kesinlikle asacağım. Kalitesine, işlenen detaylara falan aşırı bayıldım. Ve burada da Beyza'yı görüyoruz. Burası bir tık lekelenmiş. Bunu hallederim büyük ihtimalle. Arkadaşlar kutulu setlere geçeceğiz. Yaklaşık 3 tane kutulu setimiz var. Hemen onları birlikte açalım. Arkadaşlar uzun zaman sonra kardeşim de yanıma katılmaya karar verdi. Sadece durup yorum falan yapar büyük ihtimalle. O yüzden onu kırmamak adına beraber devam ediyoruz. K. Kübra Berk'ten Bir Papatya şarkısı var. Bu kitap Ephesus Yayınları'ndan çıktığı zaman almak istemiştim ama içime çok sinmemişti ve şu an Artemis Yayınları'na geçtiği için Kübra tekrar almak istedim. Tekrar derken almak istedim direkt kutulu setini falan görünce cezboldum. Şöyle açıyoruz gördüğünüz gibi.
Bunun da konusu, editleri çıktığı için karşıma her tarafta görüyordum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kadın karakter çok popüler bir şarkıcıymış. İşte erkek karakter de onun korumasıymış. Kadın bir anda şöhretinden sıkılmış ve keşke hani kimse beni sevmese, ünlü olmasam demiş ve bir anda herkes ondan nefret etmeye başlamış. Bir tek bu adam yanındaymış arkadaşlar. Öyle biliyorum yani, beni yargılamayın lütfen okuyanlar. Böyle yaptığım zaman çıkıyormuş. Ben hiç böyle bir kutu almadığım için bu zamana kadar bilmiyorum. Kutusu bu şekilde. Gayet tatlı bir kutu. İçinden kartlarımız da çıkıyor. Şöyle gayet ince, tatlı, naif. Yani bir günde bitiririm ben büyük ihtimal bunu. İç böyle papatyalı. Evet. Böyle pembe. Yani ana kadın karakter bana çok aşko kuşko vibe verdi. Öyle karakterler okumayı aslında seviyorum ya. Hoşuma gidiyor. Zaten yazarı da çok tatlı bir insan. O yüzden çok severek okuyacağım. İkinci kitabı da böyle çıtır çerezlik, kısa, kapağı çok çok hoş.
Bu da aşkla ilgili.
Evet. İçi böyle. Yine aynısı. Ama şu galiba bir tık farklı. Hiç bilemiyorum. Bakın burada K Kübra Berk. Şimdi size kartlarını göstereyim arkadaşlar. Evet. Ana erkek karakterimiz ismi Polat Karathan'mış. Böyle. Bir papatya şarkısı sahnesi. Bu da Papatya Parlar. Bunu galiba hatta bir fan yaptı. Posteri çıkmadı mı? Bakalım. Aa, tabii ki de var. Şöyle göstereyim. Ben Instagram'da kanalını takip ettiğim için biliyorum bu posteri bir şey tasarladı, yani fan tasarladı. Ayrıca bu şekilde. Diğer kitaptakine de bakalım istiyorum. Varsa eğer. Yok da olabilir. Varmış. Sadece ayrıcı var. Şu şekilde. Gayet minimalist ve tatlı bir tasarım olmuş. Çok beğendim. Diğer kutulu setimiz arkadaşlar Kardan Adamın Külleri. Yani bunu da stoğu bitecek diye aldım. Hiç planımda yoktu. Rastgele gelişen bir şeydi. Ama Işıl'ın yazdığı kitap olduğu için tabii ki de seve seve aldım. Bu arada şu anda galiba Kardan Adamın Küllerinin stoğu bitmiş. Arkadaşım söyledi. O da alacaktı çünkü. Olay yeri girilmez var arkasında ve yazıyor ki her cinayetin ilk zanlısı maktulün kendisidir.
Böyle parıldayan yaldızlı bir tasarım var. Burada bir kardan adam. Aşırı merak ediyorum bu arada. Böyle. Çok güzel bir tasarım ya. Bayıldım. İlk baskı 100.000 adet. Ay çok güzel. İçi bu şekilde. Cinayet haritası. Yani bu da kısa bir şeye benziyor. Yani komiserin olduğu bir kartlar çıkıyor. Kartların kalitesi falan çok güzel bu arada. Suçlu haritasının olduğu bir poster. Gayet güzel. Kutunun içinden çıkan daha bir şeyler daha var. Şöyle uzun bir ayrıcımız çıkıyor. Hemen size ışılı da göstereceğim. Bir defterimiz var. Minimalist bir defter. Tünelden önceki beyaz evde de vardı. Bu şekilde. Ondan sonra bir kartpostal. Arkasında boşluk var bu şekilde. Kartlar birbirine yapışmış bu arada. Burada galiba yine kartlarımız var. Kara Orman Pastası tarifi. Galiba kitaba özel bir tarif. Kesinlikle deneyeceğim. Böyle kitaplardan çıkan tarifleri çok seviyorum. Denemek istiyorum. Arkadaşlar gelelim kargomuzun bomba üyesine. O vazgeçilmez son ve muhteşem üyesine. Kül Kanat. Almina sonunda, yani benim en sevdiğim yazarlardan kendisi. Birkaç yılın ardından sonunda yeniden kitap çıkardı ve şu an benden mutlusu yok. İnanın bana. Yani onunla birlikte ağlamışlığım da oldu kitabın uzun zaman sonra tekrar kitabı çıktığı için. Böyle çok tatlı, inanılmaz bir kutu. Ön siparişi açıldığı gün gittim. Sipariş ettim hemen. Gelin beraber kutusunu açalım. Aşırı dikkatli bir şekilde açıyoruz. Şöyle jelatini kaldıracağım. Ay çok güzel. Ay mükemmel bir şey. Kitabımız Kül Kanat. Abi elimde tutuyorum sonunda bu arada. Şöyle görüyorsunuz parlıyor zaten. Metalik, mavi, mor tonlarında gayet ince ince çalışılmış bir kapak. Şöyle göstereyim. Olimpiya Yükseliyor serisi.
Burada pardon, biraz fazla heyecanlandım. Burada galiba şeyler var. Ya krallık diyesim geliyor da farklı bir şey. İsmini bilmiyorum. Her kitap ona göre olacakmış. Hani serinin her bir kitabı. Kutulu seti ona göre düzenlenecekmiş ve ben hepsini kutulu almaktan asla çekinmem. Bir tık pahalıydı. Yani 400 küsür bir rakam ödedim. Ama asla pişman değilim. Ama şu an BKM'de yarı fiyatına satışta 250'ye galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen koşun alın derim. Aymena zaten hikayelerinde bağlantısını paylaşıyor. Şöyle bir yan kağıdımız var. Cildimiz bu şekilde. İç cildimiz. Mükemmel bir tasarım olmuş cidden. Mor tonlarında. Şöyle göstereyim. İçerisinden bir adet ayrıcımız, posterimizi göstereyim. Evet. Böyle unicornlu, uçmalı kaçmalı renkli bir posterimiz. Bu şekilde. Nasıl katlayacağım bunu geri? Şöyle mi? Evet. Kitabımızın içinden bunlar çıkıyor. Hani kitabı normal alırsanız bunlar çıkıyor arkadaşlar. Yazarların fotoğraflarını göstermekten bıkmayacağım bu arada. İçi bu şekilde. O kadar çok kül kanat gördüm ki hani artık doysun gözlerim diye. Alışmışım, her detayını biliyorum ezbere. Burada Aymina var. Şimdi gelelim kutunun içinden neler çıktığına. Bu şekilde kanatlı bir ayracımız. Aynen Floraven bileklik. Floraven Evren ismi bu arada galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Evren ismi. Bileklik çıkıyor bir tane. Kelebekli. Ondan sonra kız karakterlerimize ve onların atlarına özel kartlar çıkıyor. Bu şekilde. En sevdiğim bu. Pardon, şuydu. İz. Burada Volante Kanat Akademisi birinci kimlik kartı. Dolu dolu hazırlamışlar. Cidden çok sevdim. Çünkü artık kutulu setlerde biliyorsunuz ki aynı şeyleri görüyoruz. Böyle bir hepsi birbirinden ayrı güzel. Karakter kartlarımız var ve burada da hangi grubun birincisisin testimiz var. İçi bu şekilde.
Burada testler vermiş. Sorulara göre bunları yanıtlayıp hangi gruba ait olduğunuzu buradan bakabilirsiniz. Kutumuzun içeriği de bu şekilde. Ben yine bunu aşırı sevdim. Çok tatlı olmuş. Almina'ya başarılarının, kitaplarının devamını diliyorum kesinlikle. Kitaplarımız bu kadardı. Şu anda gösteremeyecek kadar çoklar ki bunları nasıl göstereceğim bilmiyorum ama sizin için tekrar düzenleyip geliyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü var. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz hala. İki tane kutumuz yetmedi şu şekilde.
Benim boyum aç.
Saydık mı kaç tane? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Say istersen.
Evet, 11 tane var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.